Peki bu ortodontik tedavi dediğimiz şey, eski ile yeni arasındaki bir farkları soracağım size. Çünkü öncesinde böyle ağır metal teller, ben de bunu lise döneminde kullanmış, yaptırmış biri olarak soracağım. Şimdilerde çok daha modern teknikler var biliyorum. Bize bir bunların farkından bir de bir ortodonti tedavi süreci ne kadarlık bir süreyi kapsıyor? Bundan da bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Şimdi eskiden tabii çok ilk çıktığında ortodontide bütün dişleri kaplayacak şekildeydi. Yani metaller tüm kaplı. Şimdi çok küçük, minimal dişlerin üzerinde görünecek şekilde metal braket sistemi var. Bu genelde bizim rutin hastalarda uyguladığımız bir tedavi. Ama eğer ki hasta tellerin gözükmesini istemiyorsa bu durumda alternatif tedavi yöntemleri var. İşte seramik braketler dediğimiz estetik teller ve şu an aslında gelişen teknolojiyle şeffaf plaklarla ortodontik tedavi. Yani artık tellere de ihtiyaç yok. Direkt gece plağı gibi takıp çıkarılabilen aygıtlarla teller olmadan dişleriniz düzelebiliyor.